Abi bazı gurbetçiler geliyor bize, işte Almanya'da köpek maması yiyoruz.
Göt havası veriyor ya, git ya siktir pezevenkler ya, vallahi billahi onlara karışma.
Açız.
Bakın şimdi. Alman prezident ne diyordular Cumhurbaşbakanı altındaki 200 bin euroluk araba. Neresi yapıyor? Dünyaya mal satıyorlar. Ya bizim Cumhurbaşbakanı altındaki araba 2,5 milyon euro değerinde. Ya demek ki yani bilmiyorum yani anlamıyorum yani o adam binemez mi? Kendi devletinde yapıyor. 200 bin liralık arabaya biniyor. Bizimkisi Maybach'lara biniyor. Ya demek ki bu işte bir şeyler var yani.
Biliyor musun Almanya'da? Böyle mikrofonu sana uzattığı zaman al beni çek.
İstediğin gibi eleştireyim ben o adamı. İstediğin gibi adamı ya o adam burada, ben o adamı eleştirsem hiç duymaz.
Yumurta bile fırlatıyorlar abi. Yumurta bile fırlatıyorlar.
Öyle şuraya gel, yanında gelir geçer.
Röportaj yapamaz.
Yapamaz. Orada adam koskoca Cumhurbaşkanı'na Tayyip'tir.
Kim diyor?
Halk.
Diyor Tayyip diyorsun, ne olmuş yani?
Nasıl Tayyip?
Konuşanı içeri alıyorlar, görmüyor musun?
Ya ben ama Alman vatandaşı <laughs> ben serbest bırakırlar.
Hemen bir yazıyorlar böyle.
Ne ilah mı abi?
He?
İlah mı, yaradan mı?
Kim bir ilah mı? İlah ne demek?
Tayyip Bey ilah mı?
İlah değil, bir cumhurbaşkanı, devletin cumhurbaşkanı.
Ne üstünlüğü var abi?
Ne üstünlüğü var? Türkiye Cumhuriyeti'nin üstünlüğü olduğu için üstünlüğü var. Ha, bayrağımız nasıl kutsalsa davamız da öyle kutsaldır.
Ha dur bir şey diyeyim o zaman, dur. Bir şey diyeyim, bir şey diyeyim. Bugün bir Mercedes fabrikası. Maybach hangi fabrika yapıyor? Hangi fabrika yapıyor Maybach'ı? Almanya'da mesela diyorum.
Alman yapıyor, kim yapıyor?
Almanya yapıyor. Hangi şirket yapıyor?
Ne bileyim kim yapıyor?
Canıma bak işte. Ya. <laughs>
Bunları ne desene?
Abi kurban olayım.
Ya bakın kardeşim.
Bunlar aynı eleştirir.
Ne?
80 sene şapkayla eğlendiniz, şimdi de yine eğlenin durun.
Şapka şapka abi.
Siz devam edin o zaman.
Yani laikliği istemiyorlar abi, anladın mı? Laikliği.
Türkiye şapkayla uğraşırken adam Mercedes'i üretti. BMW üretti.
Ha, o doğru söylüyor.
Doğuş'u üretti. Doğru, biz burada o 50 sene şapkayla uğraştık. Takak mı takmayak mı?
Ama hangi zihniyet onu yarattı?
Yasaklayak mı yasaklayamayak mı?
Şimdi Orta Doğu ülkesi oluyorsun.
O ortamı hangi zihniyet
50 sene öyle geçti ya Türkiye'de.
Orta Doğu
yarattı?
Türkiye'de öyle sene 50 sene
ülkesinden kurtardı seni.
Kaçmayın ya,
Çağdaş
öyle hit oldu gitti ya.
kaçmayın, korkmayın böyle şeylerden ya.
ülke yaptı. Değil mi?
Adam söyledi o işte. 50 sene öyle gitti.
Hayır hayır, bu zihniyeti kim yarattı?
Bunlara Afganistan, İran gibi lazım.
Kim yarattı?
Bugün bu vatandaş eğer ki sana imkan verdiler de çalışmadın mı?
Cumhuriyet bol geldi bunlara.
Şu memlekette satılmadık yer kaldı mı?
Cumhuriyet bol geldi.
Ya olmaz böyle şey ya. Yani birazcık yani takım tutmayın, takım yani Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon değil bu ülke ya. Bu ülke o değil. Ama siz
Bana siz deme, sen tutuyorsun bak.
Bir şey diyebilir miyim?
ne dedim, ne diyeyim ben? Sen mi diyeyim ben?
Gel bak şöyle şu tarafa gel.
Siz dediysem hitap eder, hayır, hitap ederken siz dediysem yanlış mı konuştum?
Bir şey diyeyim. Tek bir şey diyeyim, ondan sonra bak bir şey diyeyim. Almanya'nın ölüsü, 10 ölüsü, yok Almanya'nın 10 ölüsü Türkiye Cumhuriyeti'nin 50 sefer dirisinde daha iyidir. Neden iyi? Hayır. Ben ülkemi seviyorum. Ben hiç kimse gelmiyor. Ama adamların yaptıkları ihracat, yaptıkları kasayı sen 50 seferde yapsan ya da yapamazsın.
Burada Almanya'da çalışan %80'i orada tuvaletçi, hizmetçi, robot gibi çalışıyorlar. 11 ay çalışırsın robot gibi,
Soruyor, diyor ki nerede çalışıyorsun diyor.
Kim bunlar, sen kimle diyorsun ki?
bir ay gelirsin buraya tatile, euro cebine koy, hava atarsın millete.
Vallahi ben kaynakçıyım, ben paramı kazanıyorum, ben tuvalette temizlediğim zaman da gurur duyarım, paramı kazanırım, alnımın teriyle kazanıyorum.
Bir çentik arabası, başka bir şey yok. %50'si tuvalette çalışır, temizlikçidir orada ya.
Yani onu bunu kır para kapırtmıyorum.
Adam çalmamış, çırpmamış, bir şey
Ben çaldı
Evet.
yapmamış. Ha
demiyorum.
He.
bak, ama sen bak, kimseyi aşağılama.
11 ay robot gibi çalışır orada, sosyal hayat diye bir şey Almanya'da yoktur ya.
Adam tuvalet temizlesin, alnının teriyle kazanıyor.
Saygı duyuyorum. Ben de diyorum ki sonra gelip ülkeni kötüleme
Ama bak sen onu aşağılıyorsun.
Ben
Ben size siz
diyorum.
bir dakika
dedim bak.
Kötüleme.
Ben size siz diye hitap
verdin, bir dakika verdin.
Ben hemşerim.
ettim. Bana siz deme diyorsun sen.
Ben ülkemi kötülemiyorum. Ben ülkemi kötülemedim. Hiçbir zaman
Ben
Ya sen ne
da
hayır.
anlatıyorsun? Bir dakika, bir dakika kardeşim.
kötüleyemem ya. Kötülemem ben ülkemi.
Yani
Şimdi bu arkadaş tamam gurbetçi bir yerde haklı.
Vatanımı kötülemem. Çünkü ben burada yaşıyorum.
Şimdi sen ki boş konuşuyorsun.
Ben vatanımı kötüleyemem hemşerim.
Niye? Niye? Müsaade et. Tabii ki.
ya kimse vatanı kim
İsterse
Allah Allah.
kötülüyor ki?
komünist
Müsaade et.
Hayır, kim kötü?
üretsin yine kötülemem.
Müsaade et, müsaade et. Bak Alman bir anahtar yapmış.
Ne yapmış?
Bütün dünyadaki insanların ulaşmak istediği bir anahtar.
Doğru.
Değil mi? Herkesin hayalinde bir Mercedes almak var yani. Çalışacak, ne yapacak, edecek. Ulan bir Mercedes'im olsa diyecek. Alman bunu yapmış. Sen ne anlatıyorsun?
Kaç sene kaçta yaptı Almanya o anahtarı? O Mercedes'i kaçta yaptı?
Ya sen ne konuşuyorsun ya?
Sen işte Almanya'da bak, Almanya'da
Boş, boş konuşmaya gerek yok.
Bak
Tamam.
40'larda Mercedes yaparken senin ülken 50 sene şapkayla uğraştı.
İkinci Cihan Savaşı'nda bak güzel kardeşim. Bak güzel kardeşim.
Ya bırak
Bak bir dakika.
Şapka
Allah aşkına ya.
Ne şapkaymış
Bir dakika.
devriyle uğraştı bu ülkeler ya.
Şapkayla oraya. Ya
kurban olayım abi ya.
Bir dakika.
git işine ya.
Bak
Bırak ya Allah aşkına ya.
Onun için bu
Ha?
1945'e kadar Almanya'da
memlekette bu kadar şapka
Bak bir dakika.
bir
var ha?
Şimdi TOGG yaptık.
dakika, bir dakika.
Biz de TOGG yaptık.
Ya gidin hemşerim, boş işler.
Bak Türkiye yeni yeni ayaklarının üstüne bastı.
İşte bak adam yapıyor, bak yaptı başladı.
Halk bilinçlendi.
Neye başladı?
Çocuklar, gençler okudu.
TOGG'u yaptı işte.
Lider kuvvetli. Anlıyor musun şu anda?
Almanya yaptı gibi adam şimdi temelini attı,
Hani liderde
Ya
yaptı TOGG'u.
irade var.
gurur duyarız.
5 sene sonra işte
Devam edecek kardeşim.
Gurur duyarız.
5 sene sonra senin çocuklar, torunlar TOGG'u savunacak.
Bu şimdi Almanya'yı kötülemekle biz yükselmeyiz.
Bugün 2023 yılında sen TOGG'dan bahsediyorsun.
Örnek alalım, örnek alalım. Anlıyor musun?
70 sene bu ülkenin 70 sene bu ülkenin boşuna ömrü çaldılar, hibe ettiler.
Adam 1950'lerde yapmış. Bak 1945'te Almanya'da taş üstünde taş kalmamış. Bugün Almanya dünyanın 3. devleti. Senin ülkende savaş olmamış. Hala o zihniyetle bu memleket bu halde.
Amerika başörtüyle uğraşmadı, şapkayla uğraşmadı, boş işlerle uğraşmadı.
Sen o
Mercedes'i yaptı adam.
E şimdi ne işle uğraşıyorsun bana anlatsana.
boşun yaz.
Sen de gidersin orayı
He bir dakika dur, bir dakika dur.
Abi diyor 23 senedir ne işle uğraşıyorsun?
Şimdi ne işle uğraşıyorsun? Bana anlat onu. Evet anlat. Bir dakika dur, bir dakika dur anlat.
Şimdi neyle, adam şimdi neyle uğraşıyor biliyor musun?
Neyle uğraşıyorsun şimdi?
TOGG'u yaptı mı? İHA beni çekme ya, ne olur.
Sen Almanya'da nerede yaptın?
Abi TOGG'un gel bakayım gel.
Ya gel hele buraya, gel gel gel. Gel hele buraya.
TOGG'un tasarımı kim abi gel.
Bir dakika abi.
TOGG'un tasarımı ithal.
Adam bir dakika.
Ha şimdi ben anlatsana neyle uğraşıyorsunuz?
İHA yaptı mı?
Ha?
TCG Anadolu yaptı mı?
Ne yaptı?
TCG Anadolu kim yaptı? Ya niye beni çekiyorsun abi ya?
Onlar hikaye harbiden inanıyor musunuz
Ya
Neyse bak tabii
böyle şeylere ya?
gel hele ben bunları
inanıyorum ya. Eğer bu işler olsam ben
Vallahi Allah yardımcınız olsun ya.
Bu dayı TOGG'un Türkiye'de yapıldığına mı inanıyor?
inanacağım. Niye inanmayacağım?
Evet dayı ona inanıyor.
Gözümle gördüğümü inanırım.
Dayıcım sen Türkiye'de yapıldığına inanıyor musun
TCG Anadolu'ya inanıyor.
Tabii ki inanıyorum ya.
TOGG'un?
Merak mı ediyorsun?
Lan dayı sahilden getiriyorlar İtalya'dan.
Bir şey söyle. Bir dakika dur.
Abi bugün yapılan vergi zamlarından haberin var mı?
Merak mı ediyorsun? Merak ediyorsun. Hayır, merak mı ediyorsun?
Tamam bak bir dakika dur.
Bir ama dinle.
Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki fabrikayı göster.
Merak mı edersin?
Niye gösteremedi o zaman?
Gemlik'tedir fabrika, gidersin görürsün. Yalansa dersin yalandır.
Peki Gemlik'teki fabrika neden denize yakın yapıldı onu biliyor musun?
Ya git gez gör abi, niye gitmiyorsun?
Neden denize yakın?
Ana muhalefet lideri gitsin gelsin, muhalefet gitsin gelsin, merak
Ya bak ben sana onu
Ya abi bunlar hep
ediyoruz ne var ne yok.
demiyorum dayı.
hikaye ya. Vallahi ben bunlara inananlara acıyorum abi ya.
İspatlasın abi, beni de inandırsın.
sana bir soru sorayım.
Beni de
Gerçekten inanıyorum.
Dur bir soru sorayım.
inandırsın. Olmadığına dair beni inandırsın.
Sana bir tek soru. Erdoğan'ın yaptığı 5 fabrika bana anlatsana. Söylesene. 5 fabrika. Bak 6 demiyorum. 5 tane fabrikanın ismini yaz.
Ben 10 sene sana sayarım da seni ikna Bak ben ikna edemem sana.
Say say. Hayır say.
Abi bak
Ben Araplara
Abi
girmeyeceksen girme.
satıyorum da satarım.
Girme abi kurban olayım röportajın
Tamam boş
Abi şimdi şöyle bir basit.
Ya olan
Alman Mercedes'i dünyaya yapıyor mu? Bir çıkarıyor. %80'ini kendisi yapıyor. Hiç dünyada hiçbir araba şirketleri %100 kendisini yapamaz. Yani imkansız bir şey. Tamam mı? Ama 20'sini dışarıdan alır, topluyor, bir Mercedes meydana getiriyor. Ama gelip TOGG'a geldiğin zaman inşallah güzel olur. Dünyaya böyle şey yapar. Ama %80'ini dışarıdan alıyorsun. Sayda montalamasını burada yapıyorsun. Dünyaya şey yapıyorsun kardeşim, meydan okuyorsun ya.
Hemşerim marka değil mi bu? Marka kardeşim, marka.
Hangi?
Marka ya.
Hangisi?
Sen şimdi mesela diyelim ki bir dakika, bir dakika kardeşim.
Hayır kurban, markasını ben demiyorum.
Ya bugün mesela o ne timsah nedir abi şey timsah kim markasıydı? He, Lacoste. Ya Lacoste nerede? Bangladeş'te üretiliyor kardeşim.
Ya tamam biz.
Ne anlatıyorsun?
üretmek sorun değil. Bak şimdi bak.
Şimdi TOGG dediğin zaman
Hayır biz onu demek istemiyorum,
Bir dakika.
Türkiye'nin otomobil girişim grubu
anlamıyorsunuz.
Beyefendi bir dakika.
değil mi?
Bir dakika bak.
Kurban baba ben anla.
Almanya'da dur bir dakika.
Türkiye'nin otomobil gelişim grubu değil mi TOGG?
Bak bir kelime söyleyeyim.
Bir şey diyorum bak, anlamıyorsun bak.
Bitti ya.
Dinler misin?
Türkiye'nin malı.
Onu bak anlamadım.
Nerede yapılırsa yapılsın.
Diyorum ki bak Mercedes %80'ini üretir, piyasaya sürüyor.
Kendin yapman önemli değil.
Ha.
Üretmeyi tamam.
Önemli değil kardeşim.
Tamam ama yani şimdi
Bu TOGG markası kimin? Türkiye'nin değil mi?
Evet. Çok güzel bir şey.
tamam da
Türkiye Otomobil Girişim Grubu bitti.
tamam anlamıyorsun.
Tamam, helalı hoş olsun. Bak şimdi.
Bizim demek istediğim %80'ini Mercedes kendisi yapıyor, dünyaya ihracat ediyor. Bizler %20'sini
Ya
Ya istersen hiç yapmayalım.
yapabiliyoruz yani yüzde.
Bunun sahibi kim?
fason da yapsak helal olsun. Bir dakika.
Sahibi biz değil miyiz?
Ha ben diyorum inşallah başarılar, dünyaya şey
Yok yok.
Almanya'da ya bir dakika.
yaparlarsa.
Sahibi biziz la, sahibi biz değil miyiz?
Bak Almanya'da Mercedes'i kaç alıyorsun?
Evet.
Yeni en son model Mercedes'in fiyatı kaç para?
Canım 30 bin lira da var, 50 bin lira da var, 250 bin liraya da var.
Hayır, söyle. Bir dakika. 50. 250 bin lira en pahalısı değil mi? Türkiye'de kaç para TOGG? Almanya'da 250 bin lirayı verdin mi en son model arabayı alabiliyorsun.
Evet, al.
Türkiye'de TOGG kaç para?
Kaç lira?
1 milyon 100 bin lira.
1 milyon.
3,5.
1 milyon.
3,5 oldu.
Boş ver 3,5'unu.
Zam geldi ama şu anda
1 milyonu nasıl bulacaksın sen Türkiye'de? Oranın 4 katı.
birim tarzına diyor yani. Evet, birim tarzı.
Evet.
Artık ben enflasyonu söylemiyorum. Dolar artışını söylemiyorum.
Ya sen ne
Ya
Yapmak.
abi sen ne arıyorsun? Sen
Bak bak.
aradın.
aradığın ne?
Bana da burada o TOGG'u 100 bin liraya veriyorsa helal hoş olsun.
Bir dakika. Sen Almanya'nın 1000 senelik devlet.
Ha buyur.
Sen 500 sene önce çadırda bile yatmıyordun. Sokakta yatıyordun.
Al.
Nerede yatıyordun?
Ya insan haklarını Türkiye'de
Allah Allah. 100 senedir apartman gördün. 1960'ta kat mülkiyet kanunu çıkmış. Sen ne anlatıyorsun? Allah Allah.
1935'lerde 30'larda bu memleket dünyada ilk defa kadın haklarını veren bir ülke.
Ya bak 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 bir dakika kardeşim, 1960'a kadar alsat yok Türkiye'de.
Ya bırak ya, bırak yaşı.
Daire var mıydı 1960'tan önce?
Ne?
Daire mi vardı 60'tan önce?
Tabii vardı, niye olmasın?
Ne kat mülkiyet kanunu mu var?
Hangi yerde yaşıyordun?
Kardeşim kat mülkiyet kanunu yoktu.
Hangi ülkede yaşıyorsun sen ya?
Bir bak bakayım kaçta çıktı kat mülkiyet kanunu?
Sokakta mı kalıyorduk abi?
Ben
Sokakta mı kalıyordu vatandaş?
Ne anlatıyorsun? Şu Bakırköy'ün eski adı ne? Bakırköy. Bitti. Ya hepsi tahta evde buralar.
tahta ev başka bir şey, daire başka bir şey.
Ama işte niçin öyleydi?
Hı.
Herkesin, her ailenin bir evi vardı. Kat mülkiyet kanunu olmadığı için yap sat yoktu kardeşim.
Niye olmasın kat mülkiyet kanunu ya?
1960'ta çıktı. Rizeliler geldi, inşaatları yaptık ha burada. Herkes oldu ev sahibi Allah'a şükür.
Abi toplu iğne yapamıyorsun, sen arabadan bahsediyorsun ya.
Anlıyor musun?
Abi şey de toplu iğne yapamıyorsun abi.
Toplu iğne yapamıyorsun, sen arabadan bahsediyorsun.